Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Enes Furkan. İlk 500 kolay gelsin. Tüm TMC arkadaşlarıma. Enes, bir şey söyleyeceğim şimdi. Bugün yayınladığım derece isteyenlere öneriler videosundan sonra, bu arada tişörtüm yeni arkadaşlar. Nasıl? Güzel değil mi? Şöyle göstereyim. Harika. Çok beğendim. Sevgili Platon Kasım Dalçın bir yorum yazmış. Sonra yorumunu sildim. Diyor ki hocam diyor hiç tekrara girmezdiniz diyor. Aynı şeyleri biraz diyor tekrar etmeye başladınız. Herhalde diyor bu seneki kitle biraz zayıf diyor. Acaba öyle mi dedim, hani sonuçta Kasım uzun zamandır burada. Acaba doğru mu söylüyor dedim ya, böyle tekrara mı düştük ne oldu falan diye. Tam bir yıl önce 28 Ağustos 2021'de yaptığım canlı yayın. Master Jedi canlı yayını duruyor. Açtım onu bir izledim. Sevgili Kasım şunu söyleyeyim. Yani %80 aynı şeyleri konuşmuşuz. Aynen. Yani açıklanması gereken şeyler hep aynı. Değişmiyor. Bu arada az önce ilk